Ulan izinde olmak da ne kötü arkadaş ya. Sabahtan beri her şeyi yaptım, canım sıkıldı ya. Heh. Dur ben Aslı'yı arayayım da. Akşama bir yemek yapayım. Kız sevinsin ya. Alo. Vallahi ben evde çok sıkıldım hayatım ya. Diyorum ki akşama yemek yapayım diyorum. Ne diyorsun? Bulurum ben, bulurum, merak etme ya. Hallederim ben. Kendine iyi bak. İşte bu be, işte bu be. Şaheser oldu. Neydi lan o kelime? Şaheser oldu yemin ederim var ya. Bir de diyor ki zorlanacaksın diyor. Ulan biz neleri başarmış adamız. Bunda mı zorlanacağız be? Bir de bunu pişireyim de bir de o zaman gör. Ay maşallah, bu neymiş ya? Aslı ne yaptın kızım sen ya? Ay, Allah. Ulan bizim turşular burada mıymış lan? Ay maşallah ya, büyümüş mü lan bu burada? Bazen hanımın yaptığı şeylere var ya, yemin ederim anlam veremiyorum ya. Allah! Senin ne işin var burada? Yürü git! Ulan gümrük kapısı gibi ne ararsan var. Daha var mı lan? Bu neymiş lan? Ah, ben bunu ne zamandır arıyorum ya? Laptopu sakla dedik, nereye saklamış ya? Ulan balığa gitmeyeyim diye zıpkın da buraya saklamış. Hayatım biz bu fırını bir şeyler pişirelim diye almadık mı ya? Gözünü seveyim ya. Sınır kapısı gibi ne ararsan var ya. Allah kurtarsın. Ne demek 3-5 bir şey koydum ya? Bizim evin hepsi buradaymış kızım. Çocuk bile buradan çıktı ya. Mücadelemin sonuna geldim. Neyse ya, kapatıyorum ben.